Şimdi bu arada Ferdi Tayfur'la ilgili gelişmeyi sen söylemek ister misin? Kızıyla konuştun ya.
Evet, e, ben şeyi merak ettim. Tuğçe'yi aradım reklam arası. Dedim ki Tuğçe'cim, ben çünkü dava bitmiş gibi geldi. Hani yoksa e, çünkü mal va- varlığı sanki zaten yiyenlere gitmiş, yiyenler y- yiyor. Biz de alt yazı yazdığımız için söyleyebiliyorum. Öyle bir şey gibi algıladım. O yüzden Tuğçe'yi yayında arayacağımı söyledim. Tam anlatsın diye. Çünkü olay birazcık karmaşık. E, şirket yiyenlerin üzerineymiş.
Alo.
Ha Tuğçe'cim, arayacağımı söylediğim için direkt yayına veriyorum sesini, mahsuru yoksa müsaitsen.
Ha, tabii tabii merhaba.
Merhaba, Tuğçe Tayfur hattın diğer ucunda şu an. Ee,
Ay iyi yayınlar diliyorum. Aradın ama ben hiç görmedim. Çocuklarla ilgileniyordum.
ya kolay gelsin Tuğçe'cim.
<chuckles> Teşekkür ederim, sağ ol.
Öncelikle güzel kilo veriyorsun, sağlıklı kilo veriyorsun, onu söylemek istiyoruz.
<chuckles> Evet evet.
Hoş geldin yayınımıza. Kimsenin lafına sözüne de bakma.
Özlem Özlem'le birlikte <chuckles> Özlem'le birlikte vallahi işte uğraşıyoruz bir şekilde gitmesi lazım bu kiloların.
Gidecek gidecek, gayet de güzel olacak. Şunu
Ya aslında şey böyle fiziksel olarak, görünüş olarak değil de sağlık açısından aslında ben hani yaşta ilerlediği için artık o yüzden.
kaç ki- kaç kilo aldın hamilelikte?
E, bir buçuk yıl içinde iki tane çocuk doğurunca totali mi soruyorsun yoksa <chuckles> çocuk başına mı soruyorsun Ece?
<laughs> E, çocuk başına soruyorum şu an, merak ettim.
Ya şöyle e, ilk Tuğçelina'da e, yirmi beş yirmi sekiz kilo arası aldım.
İkincide?
Sonra e, ikincide de on kilo aldım. Yani Allah'tan ikincide biraz böyle bir e, daha çok Hira'ya gitmiş yediklerim. O biraz kilolu doğdu.
Pe
Ama Lina sağ olsun bayağı bir e, aldırmıştı bana.
Neyse, hiç önemli değil.
Olsun, önemli değil bunlar. Yani sağlıklı olalım da. Ben işin esprisindeyim.
Üçüncü geliyor mu?
E, yok artık Allah isteyene versin.
Amin amin.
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 Ya Tuğçe'cim, ben şunu merak ettim. Konuşmanda çünkü anlayamadığım detaylar oldu benim de. Ee, şu an babanın e, hala davaları devam ediyor değil mi?
Evet.
Rahme, rahmetli babanın miras davası, tereke davan devam ediyor.
Ya e, Ece evet şöyle e, artık tabii ben bu konuları konuşmak inan istemiyorum. Yani çünkü konuştukça e, karşı tarafa böyle daha çok prim vermiş oluyorum.
Biliyorum, biliyorum.
Onlardan da bahsedilmiş oluyor.
Ama neden biliyor musun?
E,
Bilinmesi de lazım. Karşı taraf dediğin yiyenler, sen Tuğçe Tayfur'un kızısın.
evet,
Ferdi Tayfur.
Çok büyük fark var.
evet.
Ay Ferdi Tayfur'un, çok özür diliyorum.
<chuckles> Evet. Ya şöyle söyleyelim, tereke davamız görüldü. O hala yine devam ediyor. Yani bu on yıla dönük e, bütün şeylerin incelenmesini talep ettik. Kardeşler olarak bu arada sadece ben kendi adıma konuşmayayım. E, ve bunun açılmasını, kime ne gitmiş onu görmek istedik. Eee, yavaş yavaş işte o tereke açılıyor. Kime ne gitti hepimiz birlikte seyredeceğiz, göreceğiz. Zaten, eee, bir, eee, gizlilik de yok aslında. Yani, eee, muhabirler de gidip öğrenebiliyor aslında ne dediği.
Peki ama beş ço- beş çocuk, biz beş kardeş dışarıda kaldık, her şey yeğenlere gitti tarzı bir şey okudum ben.
O şöyle, eee, tereke dışında, o sadece tereke mal varlığının ne kadar olduğuydu ya.
Evet.
Onun dışında bizim gördüğümüz, şu an kardeşler olarak gördüğümüz, eee, gerçekten de öyle yani beş kardeşe ve artı işte, eee, nikahlı olarak vefat ettiği için o hanımefendiye de bir şey kalmamış. Eee, o da dava açtı. Herkes şu an, eee, sanırım ilk başta böyle bir şey vardı, algı vardı. Timur abiyle bir tek bana bir şey kalmamış gibi.
Evet.
Ama öyle bir şey yok yani hiçbir çocuğuna hiçbir şey
Beş.
Şimdi
yok.
İnanılmaz.
sonuçta e,
Eee, ama şöyle bir şey var yani, eee, mesela yeğeninin gelinine var ya da yeğeninin, eee, kızına da var.
o nasıl oluyor? Fer- Allah rahmet eylesin.
Dünyanın en saçma şeyi.
Rahmetli Ferdi Tayfur imza atıp haklarım e, yeğenimin çocuğunadır dediği için mi bu hak onlarda?
Eee, Nur Tuğba'cığım şöyle bir şey var. Eee, şimdi tabii bunlar davalar görüldükçe ortaya çıkacak. Eee, umarım noterlerde de yani bu, eee, kameralar falan vardır diye düşünüyorum. Noterlerde
Var,
Tabii.
mutlaka vardır ama tabii bizim şahitlerimiz de var.
var.
Yani bu şahitler dinlendikçe zaten babamın ne kadar hasta olduğunu, ayakta bile duramadığını, e, izah edip onun orada o imzasını nasıl aldıklarını zaten hepimiz göreceğiz yani. Bu bir süreç. E, tabii ki hemen sonuçlansın istiyoruz. Benim hemen sonuçlansın istememin sebebi tamamen onların bu rahatlıkta yaşam, yaşamaması. Yani onların bu, bu rahatlıkta yaşamalarını istemiyorum.
Peki şikayet edebiliyorsun. Ettin mi? Şikayette bulundu mu?
Evet evet, bütün her şeyde şu anda, bütün her şeyde şu anda tedbir var.
Tedbir. Heh.
Yani istedikleri kadar bakma sözleşmesi...
Onlara giden bir para akışı var mı şu an Tuğçe?
Nasıl?
Onlara giden bir para akışı var mı? Dijital haklardan ya da herhangi bir şeyden?
Şöyle, evet şöyle, e, benim en son, e, duyduğuma göre, e, şöyle, bakma sözleşmesiyle mesela babamın, e, işte hayatının bir bölümünü geçirdiği ada var biliyorsunuz.
Evet.
Evet.
E, bakma sözleşmesiyle mesela o, e, verilmiş gözüküyor ama, e, onu mesela kullanamaz yani. E, ona, ona geçmiş bir şey yok. E, o yeğene geçmiş bir şey yok.
A- adayı yeğene mi vermiş?
Yani bunlar hep böyle yanlış anlaşılıyor. Bunların hepsini Evet evet, ba-, bakma sözleşmesiyle verilmiş gözüküyor. Ama şöyle bir şey var. Vasiyetlerin hepsinde tek bir doktor var ve hep, bütün yıllar boyunca tek bir doktor tarafından imza var. Yani bu heyet raporu diye bir şey yok. Hep böyle babamın, hep şöyle denk gelmiş.
Aa.
Hep babam rahatsızlanmış. Babam rahatsızlanınca bir, bir yıl sonra bir şey çıkmış ortaya, vasiyet çıkmış.
Aa.
Bir rahatsızlanmış, tekrar bir vasiyet çıkmış. O vasiyetlerde hep yeğenler, e, öne sürülmüş. E, yani bakıldığında o zaman işte bunu böyle bir araştırmak gerekiyor. Ya ben inanın, <clears throat> yani inanın buna, Mirasın derdinde değilim. Olay miras değil burada. Olay tamamen bence babamın kandırılması. Çünkü bence babam da kandırıldı diye düşünüyorum ben.
Ya beş tane çocuğa bir şey kalmayıp yeğeninin gelinine kalması kadar.
Ya hadi mesela şöyle düşünün. Hadi ben kötüyüm diyelim.
Saçma bir şey yok, kimse kusura bakmasın.
Ben kötüyüm diyelim. Ee, abim de kötü olsun. Yani burada benim ablalarım da var. Ablalarımın annesi de var. Taha da var. Hadi Taha da herkesin, herkes diyor ya işte çok seviyorum Taha'yı falan.
Ta hani o e- en genç olan e, ona da mı hiçbir şey kalmamış?
En küçük olanımız. O da var. Yani ona da hiçbir şey kalmamış.
Peki siz hiç mesela bu olaylardan sonra, biliyorum görüşmek istemediğini, hatta müzenin açılışına gitmemeni bile soracağım ama yani bir iletişime geçip ne yapıyorsunuz demiyor musunuz?
Asla, evet.
Yani çünkü burada çok manasız bir durum var.
Ya biz onu hukuk yoluyla diyoruz. Nur Tuğba, hukuk yoluyla ne yapıyorsunuz diye soruyoruz. Bizim çok, yani avukatlarım sağ olsunlar bu konu üzerinde çok iyi duruyorlar. Ablalarımın da avukatları keza öyle. Yani ne yapıyorsunuz sorusunu biz onlarla yüz göz olarak, e, yapmıyoruz da hukuken ilerliyoruz ve bu bence daha mantıklı.
Peki beş kardeş birleştiniz mi şimdi Tuğçe?
Yani o açılış... Ya şöyle, e, ablalarım, e, abim zaten benim yanımdaydı. Sonra ablalarımla da görüştüm. Zaten onlar da her şeyin farkında olduktan sonra zaten telefonlaştık yani. E, bizim sonuçta kan bağımız var.
Tabii ki.
Hı hı.
Yani, e, onlar ne kadar, e, birbirleriyle sıkıysa bizim de o şekilde olmamız gerekiyor. Yani bizim birbirimize düşman olma gibi bir şansımız yok.
Doğru.
Biz aynı babadan geldik dünyaya. E, Taha da bu şekilde böyle ama tabii o şu anda Taha'nın annesinden kaynaklı.
Doğru.
Ben Taha'ya hiçbir şey söyleyemem. Taha'nın annesinden kaynaklı şu anda Taha'nın aklı karışıyor. Ya bir şeyler büyük ihtimalle vaat ediliyor bu hanımefendiye. O da inanıyor onlara. Doğal olarak Taha'yı bizden uzak tutuyor. Ama Taha'nın yaşı ilerledikçe ben inanıyorum ki Taha da ablalarını, abisini, e, yeğenlerinin önüne koyarak, e, yanımıza gelecek diye düşünüyorum. Yani bunlar, e, yani açılış, açılışa gelirsek de eğer,
Peki tere, tereke...
Hı hı.
Hı hı.
e, şöyle, e, <chuckles> düzgün, evet, düzgün cümlelerle nasıl kuracağımı bilmiyorum.
Şey müze açılışını diyorsun.
Annem sonra kızıyor bana.
Ben ben anladım birazcık ama ben olsam var ya giderdim senin yerinde olsam.
<chuckles> Şöyle, ya sen giderdin, bak sen giderdin ama şimdi, e, dışarıdan gözüktüğü gibi değil hiçbir şey. E, yani ben size onları ne kadar anlatsam da siz onların içini bilmediğiniz için, yani ben orada onlarla karşılaşırsam, ha gördünüz, evet aynen.
Ya cenazede birazcık gördük Tuğçe. Gördük.
Şimdi ben onlarla orada karşılaşırsam, e, büyük ihtimalle kavga çıkacaktı. E, bu, bu sefer benim babamın müzesinin açılışına engel olacaktı. Ben bunu düşünüyorum.
E onlar rahatsız olsun.
Onlar düşünmezler bunu.
Ya onlar neden rahatsız olmuyor ya?
Onlar hani
Ya onlar kusura bakma ya, yiyen siz çocuklarısınız. Beş tane çocuğa bir şey bırakmamak demek ne demek?
bu arada ha bu arada bütün, yani benim ablalarım, ondan sonra abim, Cumali abi hepsi gittiler açılışa. Ben onlara söyledim, gidin temsil, beni de temsil etmiş olun dedim. Ama ben oraya gidersem
Bir şey onlara bir şey yapmamışlar mı?
Ya şöyle, e, yani birkaç bir şey duydum. Cumali abinin üstüne yürümeler, bilmem neler olmuş ama, e, şimdi ben orada olsaydım mesela ben durmazdım. Anlatabiliyor muyum şimdi?
Evet.
Hani herkesin bir karakteri var ya. Şimdi durduk yere He, yani şimdi durduk yere orada orada bir kavga başlatıp neden babamın, e, güzel böyle bir işte müzesi açılmış, onun önüne geçsin bu olay yani.
Evet evet sen de benim benim gibisin. Ya ne acı ya, ne acı Tuğçe. Babanla senin arana girmeleri çok acı.
Evet ama ben belediyeyle sonra konuştum. Ya bizi çok aradılar çünkü gelmemiz için. Ama sonra ben konuştum, dedim ki ben sizin gönlünüzü alacağım. İnşallah bir gün orada güzel bir konser veririz. Ben gönlünüzü alırım dedim. Ee, o yüzden yani öyle işte Tuğçe'yi çağır, işte çağırmadılar ya da işte Tuğçe'yi zaten, e, veto koydular da gelmedi gibi bir şey söz konusu olamaz.
Hı hı.
Ee, onlar işte böyle böyle prim yapıyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Tuğçe şöyle mi yapsak?
Yani ben onların oyununa, oyununa, e, dahil olamıyorum. Yapamıyorum yani. Benim aklım ermiyor.
Şimdi sen açılışa gitmeyerek tabii ki kendince doğru bir tercihte bulunmuş olabilirsin. Ama tabii ki hukuksal süreç devam ediyor olsa da e, gelsen çağrılarını buradan yapsan, herkes de anlasa, çünkü zamanında yanlış da anlaşıldın biliyorsun. Yani bu süreçte, bu vasiyet e, zamanında yanlış da anlaşılmalara neden oldu. Sen gelip bize bunları hepsini tek tek bir anlatsan, hem de Ferdi Tayfur sevenler.
Yani şöyle aslında Nur Tuğba, ben Suat'la çok güzel bir, e, söyleşi yaptım. Ya onu da yaklaşık bir on ay falan, yani on iki ay hatta bir yıla yakın, e, beklettim. E, çünkü bazı şeyler aslında aile içinde kalmalı ama sanki herkes şey gibi düşündü. Tuğçe her şeyi öne sürüyor. Tuğçe her şeyi konuşuyor. Halbuki, e, ben hiçbir şey söylemeden aslında bu olayların ilk başlangıcında karşı taraftan hep sosyal medyadan ben, e, aşırı şekilde, e, böyle iğneleyici laflarla karşılaştım hamileyken. Ya o yüzden aslında bunlar bu kadar çok, e, kamuoyuna mal oldu. Yoksa ben bu işleri yani asla ve asla birilerinin ö-, gözü önünde yaşamayı tercih etmem.
Hı hı.
Ya sonuçta bunlar aile meseleleri. Her ne olursa olsun bu benim babamız dedeler. E, o yüzden, e, ben bence kendimi anlattığımı düşünüyorum. Ve insanlar, insanlara da artık kendimi anlatmak istemiyorum. Doğru bir tanedir. Beş tane evladı vardır babamın. O beş tane...
Suat dediğin kim?
Efendim?
Suat'ı beklettim dedin ya.
Suat dedin ya.
Ha şey, ben, e, Hürriyet yani Suat'la bir, e, söyleşi
Röportaj yaptın.
Hı,
yaptım,
He he he.
tamam.
röportaj yaptım. Evet, orada her şeyi anlattım aslında bakarsanız. Şimdi bunları böyle pişirip pişirip ben bunu anlatırsam bu sefer şey olacak ya, Tuğçe hani bundan nemalanmaya çalışıyor'ya dönecek olay. Halbuki o, o, o ondan dolayı değildi.
Tuğçe,
Tamamen kendime artık on ay sustum ama on ay sonra bakın olay buydu deyip konuyu da kapattım. Yani bundan sonra bak konserlerim başladı, işte çocuklarımla ilgileniyorum, yeni mekan aldım. Yani artık o kötü, e, ne varsa, kötü enerji ne varsa onları konuşmak istemiyorum artık.
Enerji üzerinden atmak istiyorsun. Ama tereke davan da devam ediyor. E, tedbir koydurdun değil mi?
<chuckles> Evet.
Çünkü T R T, terekede şey yapıyorlar. E, babanın e, evlerini kiraya verebiliyorlar. Elden de o kiraları alabiliyorlar biliyorsun.
Olabilir. Şöyle, ben bütün her şeye, e, Ablalarım ve abim dahil olmak üzere hepimiz, e, tedbir koyulmasını istedik ve tedbiri de koydurduk.
İyi, tamam.
Sadece, sadece babamın şirketi <chuckles> e, yeğenlerden birine geçtiği için ona önce bir tedbir koydurmuştuk ama sonra onlar, e, demişler ki bu şirketin terekeyle bir alakası yok.
Aa.
Şirket benim üstüme. O yüzden
Aa.
Neler diyor?
şirketin tedbirini kaldırın demiş. Tabii şeyde herhalde, e, yasada öyle ilerliyor herhalde. Kim en son kimde olduğu değil de hani şu an kimin üstünde olduğuyla ilgileniyorlar. E, o yüzden şu an terekeye, e, fer, yani babamın şirketini dahil etmeye çalışıyoruz açıkçası.
Tuğçe, senin ne kadar çok yanında olduğumuzu biliyorsun. O yüzden bunu en başta söylüyorum ki hani neden bu soruyu sordun diye e, bana üzülme diye.
Teşekkür ederim.
E, telefon mu gitti?
Hı hı.
Ha, yok.
Yo,
Yok, çalıyor.
Başka biri.
duyuyorum.
Şöyle, senin zamanında baban rahatsızken, hastanedeyken ziyaret bile etmediğin, hamile olduğun için gitmediğini sen ısrarla söylemene karşın yiyen tarafı babasına bile bakmadı, ne hakla miras istiyor diye biliyorsun yükseliyorlar.
Evet. Evet.
Buna da bir nokta...
İstedikleri kadar, istedikleri kadar yükselebilirler Nur Tuğba. Şöyle, e, ben, e, bunu birilerine izah etmek zorunda değilim. E, benim babama ne kadar düşkün olduğumu herkes bilir. Herkes çok iyi bilir bunu. Ama benim fevri bir insan olduğumu da bilir herkes. Yani şimdi biri bana karşı taraf, e, kötü niyetle yaklaştığında ben onu yutup susabilen biri değilim. Ya keşke evet biraz politik davranabilsem ama ben politik bir insan değilim. Yani o an duygularım neyse, ben balık burcuyum, ta-, duygularımla yaşayan bir insanım. Yani o an üzüldüysem hırçınlaşırım ve anlatırım bunu, yani üzüldüğümü dile getiririm. Şimdi, e, ben hamileyken babam rahatsızlandığında biz bütün kavgaları unutup onlara yazdık, yani ulaşmaya çalıştık. Zaten babamın telefonuna asla ulaşamıyordum ben, yani bu olaylar başladığından itibaren babamın rahatsızlığını bırakın. Ondan önce de zaten ulaşamıyordum.
Telefonla e, ba- şey onlar mı bakıyordu?
Şimdi
Yeğenler mi bakıyordu?
tabii tabii onların elindeydi, onların elindeydi. Her şey onların elindeydi.
Aa.
Şimdi en son rahatsızlandığını duyduğumuzda annem de dahil olmak üzere, yani, e, hiçbir bağı kalmamasına rağmen o kadar yıl geçirdik. Hani soruyor kadın, merak ediyor yani. Yine biz bir cevap alamadık. Sonra ben dostlarımı araya sokarak bir cevap aldım. Grip oldu, ne kadar abartıyorlar dendi. Şimdi grip oldu denince benim evladım karnımda, e, tutunma mücadelesi veriyor. Şimdi ben, e, babam böbrek nakli olduğunda pandemi döneminde apar topar arabaya binip, e, üç dört yaşındaki çocuğumu bırakıp gitmiş miyim Antalya'ya? Gitmişim. Demek ki bir şeyleri öngörüp, bir şeylerin problemli olduğunu öngörüp gitmişim. Şimdi burada bana grip olduğunu söyle, duyar, duyarsam ben tabii ki de önce çocuğumu düşüneceğim. Yani ne olur kimse kusura bakmasın yani. Tabii ki de bana tutunmaya çalışan bir canı düşüneceğim orada.
Eşinin o zaman da sana desteği ya da karşı çıkması söz konusu muydu?
Ya Muam ya Muhammed'i ben şöyle, Muhammed herkes çok yanlış anladı. Muhammed aslında gerçekten özünde çok iyi bir insan. Eee, ve, eee, gerçekten aile babası. Eee, çocuklarını en iyi şekilde yaşatmaya çalışan, eee, beni en iyi şekilde yaşatmaya çalışan bir, eee, beyefendi. Orada evet, baktığınızda sert serzenişler vardı. Asla hakaret ya da küfür, böyle abartılı abartılı söylüyorlar ya.
Evet.
Ben de sonuçta o videoları izledim. Orada sadece çok sert serzenişler vardı. Çünkü, eee, anlattığım gibi o dönemde de çok zor zamanlar geçirdik. Yani gerçekten zor zamanlar geçirdik. Bir marka uğruna, bir soy isim uğruna. Yani, eee, benim sadece üzüldüğüm nokta o dönemde, eee, bir babanın kızının yanında değil de yeğenlerinin yanında duruyormuş gibi gözükmesine çok üzüldüm.
Ne yiyenlermiş ya.
Yani ben ona çok kırıldım. E, kırıldığım için de tabii susmadım ve dedim ki yani bu yanlış, bu hata.
Pe-
Doğal olarak, eee, karşımda bir tane adam var, evlenmişim, çocuk sahibi olmuşum bu adamdan ben. Adam benim için bir marka kurmuş, kendi para harcamış ve o Onu diyorum işte, evet, sert serzenişte bulundu.
Ama ama eşin de biraz sert girmişti sanki Tuğçe.
Bak bunu kabul, o da kabul ediyor zaten. Yani ama düşünsene sabah kalkıyorsun, kredi kartından mama alacak paran yok. Yani kolay şeyler değil ki bunlar Ece.
Bloke neden mama alacak parası yok?
E, bütün tedbir koyuldu bütün şeylerimize marka yüzünden.
Hı. Ya o senin markan üzerine yiyenler tarafı tedbir koydurunca sen çocuğuna mama bile alamadın, öyle mi?
Evet, ben o zaman, ben o dönem benim yaptığım hata neydi biliyor musunuz? Benim yaptığım hata bunu babamın yaptığını düşünmemdi. Çünkü babam açıyor ya dava.
Yiyenler yapmış.
Davayı babam açıyor ya, ben o yaptı zannettim.
Hmm.
Peki neden iletişime geçmediniz mesela?
Muhammed de o yaptı zannetti.
Bu bir telefonla çözülebilecek bir durum.
E, Açmıyor ki. Açsa
Babam telefona bakmıyordu diyor.
Anladım.
yani
Yiyenlerdeymiş.
Anladım.
Ne?
o kadar zaten olaylar hızlı böyle oldu ki yani hızlı hızlı oldu. Her şey hızlı hızlı oldu. Yani Instagram'dan bir tane bir avukatın işte Tuğçe ta, şeyde işte o markada alacağı vardır gibi böyle bir abuk subuk bir şeyler yazmış. Yeğenleri hakkında konuşmaya devam ederse böyle böyle yaparız gibi böyle tehditkar bir mesaj. Yani çok şeyler yaşadık biz. Yani şöyle çok büyük paraları çöpe atmış oldu, e, Muhammed. Anlatabiliyor muyum? Yani ve bu adam, e, sadece beni mutlu ede-, edebilmek için yaptı bunu. E şimdi ben onun karşısında ezilip büzüldüm yani.
Evet.
Yaşananlar ortada ama da hukuki süreç devam ettiği için çok fazla irdelemiyorum.
Marka konusunda hukuki olarak kazandık bu arada. Çünkü böyle bir şey olabilir mi? Benim soyadım ya o yani.
Neyi kazandınız tam olarak Tuğçe, söyler misin?
E, şimdi markayı söyleyemiyorum, e, şeyde olduğumuz için, ekranda o.
Tamam, ismini geç, marka.
Hı hı, yani, eee, benim, eee, a- açmış olduğumuz bir, eee, tekstil ma- mağaz- şeyimiz vardı, markamız vardı.
Onu kapattırmışlardı.
Tamam.
Evet, o o o davayı kazandık. Yani, eee, daha da süreç devam ediyor, eee, bu konuyla alakalı. Eee, ama şöyle, yani benim orada benim tek yapmış olduğum yanlış bu olabilir. Hani babam açtı diye düşündüm bu davayı. Sonra babam vefat ettikten sonra tabii olaylar şimdi çıkıyor ya yavaş yavaş.
Hı hı.
Ya biz bir baktık bir tane yeğenin de dava açma hak, hakkına kadar vermiş.
Çok acayip ya.
İnanılmaz ya.
Yani şimdi mesela benim şarkı şeyim de var, bu e, babamın şarkıları albümüm vardı ya.
Evet, evet.
Onunla ilgili de mesela benim davam var.
Ne?
Şimdi düşünüyorum.
Sen babanın şarkılarını söyleyemiyor musun?
Şu an söylüyorum ama bir dava var söylemeyeyim diye. Dava açılmış. Babam babam bana dava açmış.
Kızı, bir dakika ya, <laughs> yanlış mı anladım? Rahmetli Ferdi Tayfur, kızı Tuğçe Tayfur şarkılarını söyleyemesin diye dava mı açtı?
Evet. Evet, babamın şarkıları albümündeki şarkıları okumayayım demiş. Yani her yerden kaldırılsın diye. Ama işte bak yine ben bunu babam yaptı zannediyorum o dönem.
İnanılmaz.
Ama şimdi bakıyorum ki ya babam zaten e, grip diyorlar, grip olmamış. Ya işte ne bileyim e, sağlıklı diyorlar.
Hastalığı neymiş babanın Tuğçe?
E, şu an en son böbrek e, ya ön- en son böbrek nakli olmuştu biliyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra e, toparlamaya başlamıştı ama sonra e, hastaneye kaldırıldığında sanırım bu sinüslerinde bir mantar e, oluşuyor ve e, neyse ben konuşmak istemiyorum bunu.
Çok haklısın.
Çok haklısın Tuğçe.
Çok haklısın.
Yani bunu da açarak seni üzmek istemiyoruz.
Sabırlar diliyoruz.
Sadece gerçekten olanlara anlam veremiyoruz. Yani bu, bu şekilde olmamalı bir baba kızın arası çok acı.
Kesinlikle.
Yaşadıkların, ya bir de hamileyken sen bu süreçleri yaşadın.
Ben hepsini Allah'a havale ettim.
Çocukların sağlık durumu ile ilgili bir sıkıntın yok değil mi? Şükürler olsun, bilerek bunu soruyorum. Çünkü zor bir süreç yaşadın.
Zor bir süreçte hamile.
Yoğun bakım süreci de oldu çocuğunun.
Ya çok şükür e, bütün evlatlarımın sağlığı sıhhati yerinde.
Çok şükür. Çok şükür.
Peki sana son bir şey soracağım Tuğçe, seni de çok yormadan. Baban şu an yaşasaydı sence bu yaşananlara tepkisi ne olurdu?
<chuckles> Yani büyük ihtimalle e, yeğenler diye bir şey kalmazdı ortada diye düşünüyorum.
Evet, inanılmaz yani. Peki. Peki.
Öyle oldu.
Yani yeğenleriyle yaşadıkları ortada. Yani akli melekelerinden mi bilmiyorum ki, neyse rahmetli oldu. Yani sonuçta imzalar var. Devam eden bir hukuki süreç var. Tuğçe, telefonumuz her zaman açık sana.
Ben babamın, e, ben babamın şöyle en son şunu söyleyeyim. Ben babamın e, <sighs> İtibarını düşünüyorum. Eee, onlar itibarını düşünmüyorlar. Her şeyi Ferdi Bey yaptı diyorlar ama ben eminim ki ba-, e, eğer bir Ferdi Tayfur biliyorsak ve tanıyorsak, Ferdi Tayfur dediğimiz adam asla ve asla kızına bu şekilde davalar açıp onu, e, kamuoyuna yem olarak atacak bir adam değil. Ee, tabii ben o dönem hamileydim, lo-, lohusalığım vardı, bütün duygularım çok tavandı. Babamın bunu yaptığını düşünerek ben çok kırıldım ve, e, hani ona serzenişlerde bulundum. Ee, ama, e, şu an görüyorum ki dava açma hakkı bile verilmiş bir, e, yeğene, e, onun duracağını zannetmiyorum. Yani bence bütün bu davalardan ben onu sorumlu tutuyorum.
Tuğçe bir de tek sana açılma, yani tek sana bir şey bırakılmamış diye bir şey yok.
Ee,
Beş tane çocuğuna bırakılmıyor. Bu da normal değil zaten.
ya evet, beş tane çocuğuna bırakılmıyor ama işte atıyorum yeğeninin torununa, yi-, yani yeğeninin gelinine, yeğeninin gelinine yani.
Evet. Yeğeninin
Hani.
Ay sinir bozucu ya.
gelinine niye bıraksın ya?
Yani
Gerçekten sinir bozucu. Kusura bakma ne olur.
Mantıksız yani.
Yani insan hani empati kurunca hissettiklerini anlayabilmemiz az çok mümkün değil. E, her zaman telefonumuz sana açık.
ben çok teşekkür ederim.
E, süreci takip edeceğiz.
Ya böylelikle de sizin programınızla bu konuyu da kapatmış olayım ben.
Evet, evet Tuğçe.
Çünkü ben, e, konuştukça
Yaşı, çünkü biz de anlayamadık yaşananları.
Manasız.
Bir de beş tane çocuğuna bırakmadığı aklımıza bile gelmedi böyle bir şey.
Evet.
İlk defa duyuyorum.
Evet, yani ben konuştukça daha çok üzülüyorum. Ee, babamın da gerçekten itibarını korumak istiyorum.
Haklısın.
Onlar ne kadar, e, babamı öne sürmeye çalışsalar da. Ee, madem sağlıklıydı, her şeyi kendi, e, aklıyla yaptı. Babam neden vefat etti o zaman diye sorarlar adama.
Peki Tuğçe, çok teşekkür ediyoruz yayına katıldığın, bizi kırmadığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Aklımızdaki soruları giderdin. Çok
Çok
Teşekkür ederiz.
sağ ol.
teşekkür ederim. Öpüyorum ikinizi de. Hoşça kalın.
Biz de seni çok öpüyoruz.
Biz de seni öpüyoruz. Çok zor, çok zor ya.
Görüşürüz.
Gerçekten çok zor. Allah sabırlar versin.
Bana şu çok saçma geldi, kusura bakmasın vallahi kimse de bunun, yani siz de sevgili seyircilerimiz yorumlarınızı esirgemeyin, yapın ama hani Tuğçe ile tamam arası bozuktu işte öyle falan filan, hani marka ile ilgili tartışmalar oldu.
Hmm.
Beş çocuğa nasıl bırakmaz bir baba? Yeğeninin gelinine niye bıraksın bir baba?
İnsanlarda hiç mi vicdan yok ya?
Mahkeme kararını, mahkeme açma yetkisini bir baba neden yeğene versin? Ben çok, kusura bakmayın, çok anlamsız.
Hiçbir şekilde benim de zihnimde oturmuyor.
O benim de oturmuyor.
Göreceğiz bakalım. Süreçte ne olacak göreceğiz.
Bak empati yapamadım.
Aynen. Yani sabırlar diliyorum. Hani diyecek de başka bir şey yok zaten.
Bakma güçlü durmaya çalışıyor yani, e, çok zor şeyler yaşıyor.
Çok zor ya, çok zor. Yani kendi de kabul ediyor zaten.
Vallahi Allah kolaylık versin.
Zamanında yapılmış yanlışlar var ama sonuçta bir baba kız ilişkisinden bahsediyoruz ve beş çocuk ya.
Evet.
Ben bilmiyordum bu kadar Beş çocuğa birden asla kalmadığını.
Bir tane mesela vekalet veriyorsun ya.
İki çocuk zannediyordum ben. Hı hı.
Hani her şey içinde oluyor. Onu kötü niyetle kullanmak isteyince kullanıyorsun veya ne olduğunu bilmiyorsun.
Evet.
Vekalet yani sonuçta yaşça da büyüktü.
Aynen.
Ferdi Tayfur Allah rahmet eylesin kaç yaşındaydı tahmini olarak?
Yani yetmişlerdeydi. Daha fazladır belki. Tam hatırlamıyorum baktığında ama e, yani sormak istemedim üzmemek için.
İşte.
Yani bir de Ferdi Tayfur yetmiş dokuz yaşındaymış. E, hepimiz için çok dev bir isim ama hastalığının son zamanlarında psikolojik olarak belki neye imza attığını bilmeden de atmış olabilir.
Ay daha fenasını söyleyeyim. Bugün işte bize imza geldi değil mi? Sen mesela okudun mu sözleşmeyi?
Hı hı. Hayır.
Hani ben de e, mesela normalde okunurmuş sözleşme. Tıkır tıkır ben sadece imza attım, imza attım.
Tam da elli sayfa ayol nasıl okuyacağız baktığında ama okumak lazım.
Ama normalde okumak lazımmış mesela. Hani burası bu, bu, bu şey için söylemiyorum ama ben de okumadan imza alıyorum birçok şey.
Ki hastasın düşün.
Belki Ferdi Tayfur da öyle yaptı.
Olabilir hasta, yanında ona bakan, o dönem yanında bakan kişinin yeğeni.
Vekaletname, başka bir vekaletname.
Bir imzalar mısın dedi. O da imzaladı belki, bilmiyoruz ki.
Evet.
Hukuksal olarak süreci takip edeceğiz diyeceğiz sadece.
Bu arada Tuğçe Tayfur şöyle bir şey diyor. Ee, istediğiniz zaman marka olayıyla da ilgili eşimi de bağlayabilirsiniz diyor. Sen zaten bence çok güzel açıkladın.
Evet, açıkladım.
Ee, ve o dönemi de çok güzel açıkladın Tuğçe. Çok güzel kelimelerini seçerek. Ee, ama daha sonra mutlaka da sizi de burada bekleriz.
Evet, açıklamak istediğiniz her şeyi. Şimdi Michael Jackson diyeceğim, diyeceksin ki ne alaka Nur Tuğba? Michael Jackson vefat edeli kaç sene oldu?
Miras davası sürüyor değil mi?
<laughs> Hayır hayır, tövbe estağfurullah.
Bayılırım.
Yani rakama hazırsan söylüyorum, en çok kazanan, yani bu cümle de çok kötü ama ölü ünlülerde birinci sırada.
Ay tövbe tövbe.
Bak cümleye bak ama böyle yani ne yapayım şimdi?
Ölü ünlüler evet.
on iki ayda, hazır mısın?
Evet yüz beş milyon dolar.
Evet.
Okudum çünkü.
<laughs> Aa, burada da kocaman yazıyormuş.
Keşke bakmasaydım.
yüz beş milyon dolar ya.
İnanılmaz.
Yani kaç senesinde vefat etmişti Michael Jackson? Ben N T V'deydim hatırlıyorum da.
Yeğenleri var mı acaba? Korktum şimdi.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ha? Çocuğundan çok yeğenine gidermiş onun da.
Yani iki bin dokuz, iki bin dokuz yılında vefat etmiş, düşün.
Ay. Türkiye'ye de gelmişti değil mi konsere?
Ben gitmemiştim. Sen gitmiş miydin?
Türkiye'ye gel. Hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum ama Türkiye'ye gelmişti galiba.
<laughs> Gelmişti tabii tabii gelmişti.
Gelmişti.
yüz beş.
Ahmet San getirmişti değil mi yine?
Feraye Hanım siz gitmiş miydiniz? Kesin de, bak bak o kadar biliyorum ki kesin kaçırmaz.
Ya. Michael Jackson ya, boru mu?
Evet.
Vallahi Allah rahmet eylesin.
Yani Allah rahmet, toprağı bol olsun. Ne oldu? Ha, Beşiktaş. Ay, yukarılardan tabii.
Rest in peace diyoruz.
Tabii. E, toprağı bol olsun.
Evet, ışıklarda uyusun.
Toprağı bol olsun.
Evet.
Şar- Madem öyle bir şarkısını çalalım. Bir internasyonel.
Ben en çok neyi seviyordum biliyor musun?
Heh.
We are the world, we are the children. Ne ne, hayır, Heal the World. O çok güzeldi. Ama siz Billie Jean çalın. <laughs>
Tamam, hangisi gelirse. Şansımıza. <laughs> Şu an ekranlarını açanlar ne diyor acaba?
O zaman reklamlar.
<laughs> Evet. <laughs> Kısa bir ara.